Uzak senin arkandan geliyor.
Siz iyiler sizi mahvedeceğim. Ben kötüyüm.
Hayır. Ateş atacaksan senin gibi mahvolacak.
Bak sen ateş atacağım sana o zaman. Al sana. Al bir de buradan. Vurdum.
Ne kadar güzel ateş atıyormuş o ya.
Aa, mermilerimi aldım.
Değiştirelim. Baba, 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 baba.
Tamam mermilerimi takayım değiştirelim. Ben iyi olacağım.
Aa Çağrı bak burada da ejder. Bu ne?
Ev,
Yeşil ninja.
Yeşil ninja.
bizden en en
Bu? Kız ninja mı?
Ay, o da kötü ninja ama.
kızmayacağım. Hayır değil.
Tamam.
O iyi mi? Sadece bu mu kötü?
Evet. Evet.
Suratı çok kötü bakıyor bunun. Sinirli.
Evet.
O zaman ben de iyi olmak isterdim ama ben kötüyüm.
Dört, dört, dört.
Bu? Bu iyi mi?
Evet.
Şimdi ay yakaladı çağrı beni.
Dört, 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 dört.
O zaman ben iyi olacağım.
Da, dört,
Ey ben düşsem de aracımdan yine savaşırım seninle.
dört, dört.
Sen kötü mü oldun?
Hayır iyiyim.
Ama öyle elimden almayacaksın. Ninjan'ı getir.
Hı hı.
Ninjan, ninjan'ı getir öyle savaşalım.
Burada bak.
Ver onu bana.
Hayır baba. Hayır.
Sen ninjama getirmelisin. Aman tanrım bırak beni ejderha sen şimdi görürsün. Süper güçlü çekiç vuruşu.
Ya, baba ya.
E olmaz. Bir şey olmaz. Ejderhanın canı acımaz ki.
Ama ejderha niye bir şey olmuyor?
Evet. Sihir sinirleri.
Bir daha deneyeceğim. Süper güçlü çekiç.
Sinirlensin ağzına.
Aa, süper güçlü çekiç.
Aa, ateş. Ateş.
Çekicim kırıldı.
Bak ateş sekizini patlattı.
Aa, ben hemen uçağıma bineyim. Çekicimi aldığım yerden. Sen şimdi görürsün. Aracımla ateş edeceğim sana. Aa, çok uzağa.
Hiçbir şey olmadı ejderhaya.
Bu ejderhayı nereden buldun? Çok güçlü. Ninja ejderhası mı yoksa bu?
Evet.
Ama tanrım. Ben araba yapacağım ama senin ninja, ninja ejderhanı çalmalıydım.
Bak onu korumaya da birisi daha geldi.
Aa, gel o zaman senle savaşalım yeşil ninja.
Bir saniye oturuyordum bir kalkmam lazım.
Siz kalkana çat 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 çat.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ay, ay, çat.
Konuşsak daha iyi değil mi? Savaşmasak mı?
Savaşıyorlar.
Savaşacağız. Ninjalar savaşır.
Ya. Ne için?
Al, al sana al, al.
Ben sana yardım edeceğim.
Çekicimi kopardın ejderha.
Benim de ayağım koptu.
Kılıcım çok keskin olduğunu söylemiştim sana. Ben de ayağını kopardım.
Bana getir ben veterinerim.
Hop.
Ben yardımcı olabilirim. Hemen ateş.
Çekicimle vurdum ağzını kapat. Aa kaçıyorum.
Aa, ateş. Getir ben veterinerim.
Ha gitmiş. Sen yeşil ninja burada mı kaldın?
Bu da yeşil ninja, yeşil, ben de yeşil ninjanın robotuyum. Det, det,
Hallettik.
Yeşil...
det, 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 det,
Aa çekicimi kurtardın.
Artık daha iyi Çağrı.
det, det, det.
Geliyor.
Çekicimi aldım.
Bu nasıl bir ejderha ya? Hem neyleri var bunun?
Hop tak.
Dikenleri.
Ağzına çekiçle vurdum.
Silahları da var.
Evet.
Aa, arabamı düşürdün ejderha. Aa, bak sen görürsün.
Bu kızı da mı devreye soksak?
Yok.
Evet bu Vikinglerin ninjası.
Okey iyi iyi.
Bu Vikinglerin ninjası bak.
Hı hı.
Viking ninja.
E bu da var.
Ee, bu, bu da mı iyi?
Evet bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi.
Sadece ben mi kötüyüm?
Kırmızı ninja, sarı ninja, ay yeşil ninja.
Hı hı.
Aa ama bak benim suratım çok güçlü gösteriyor böyle.
Evet tamam. Bizim benim ejderham da ko- çok korkunç.
Aa o zaman ejderhanı arabayla çarpacağım.
Evet ya.
Aa düşüyordum.
Hiçbir şey olmaz ki düşmedi bile.
Ejderha niye düşmüyor?
Çünkü ejderhalar çok ağırdır da değil mi Çağrı?
Çok yaramaz bir ejderham var.
Evet.
Ayrıca uçarak uçarak da kaçabilir.
Hayır çok varlar. Evet.
Ejderhalar kaçar mı?
Evet.
Kaçmaz. Önce çekilir sonra tekrar saldırır.
Aa, ya.
Bak onun burada askerleri de var.
Askerlere saldırdım. Düşürdüm hepsini.
Ben tek başıma seni yenerim.
Aa, wow.
Bak seni düşürdüm.
Aa, beni düşürebilirsin ama arabam akıllı.
Çok yaramaz bir arabam var. Geri çekilir. Benim ejderha benim ejderham geri çekilir.
Kalkın çocuklar. Size yardıma geldim.
Hey, siz de anlaşabiliriz.
Neymiş?
Ben sizi arabamla gezdiririm. Siz de beni aranıza alırsınız.
Sen de mi iyi olacaksın?
Evet.
Ka- kabul
Ay kötü iyi olmaz.
kabul etmeli miyiz ejderha?
Ama arabamla gezdireceğim sizi.
Hayır, ejderhalar bunu hiç kabul etmez.
Tüm arkadaşlarınızı kaçırıyorum.
Çünkü ejderha yardım et.
<laughs> Ejderha
Tamam bırak onu ejderha
Ejderha, ay.
e- ejderha gelip bunları kurtaramayacak. Saklanın.
kurtaracak. Sırtına alıp getirir geri.
Hayır. Bırak onları ejderha. Bırakmalısın. Bırak onları.
Bırak ya.
Senin de iyi ki araban varmış. Hiç aşağı inip de savaşmıyorsun.
Evet çünkü kaçmayı biliyorum ben.
Ar arkasında em, arkasında aramalı aramasını sa- koruyor aslında.
Ejderhayı kaçıracağım. Aa, kalkmıyor be. Aa,
Kaldıramaz.
Diken, bir dakika dikenleri dikenleri var ki batar.
kalkmıyor bu çok ağırmış. Aa, bakayım.
evet dikenleri var.
Aa, tekerim patladı.
Bu arabanın tekeri yok tekeri.
Aa, düştü.
Bu uçan motor.
Bozdun ama arabama.
Ejderhalar araba var.
Evet.
Ee, ben şimdi ne yapacağım? Tamir edeyim bari. Çekicimle, kılıcımla tamir ettim onu. Hey kaçın oradan.
Aa. Uçuyor, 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 Yok yok.
Kaçacağım. Aa, arkadaşlarını kaçıracağım ben de seni. Aa ben düştüm.
Yok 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 yok.
Biz senin arabanı da çaldık. İşte böyle kala
Aa.
Çalmak, çalmıyorlar, alıyorlar.
kaldı. Evet alıyorlar. Yani el koyduk.
Evet. Tamam barışalım barışalım ben geldim. Merhaba arkadaşlar.
İşte böyle sana barışmadım işte sana.
Sizle barışmak istiyorum.
Bir de şey attım. O arabanı da kırdım.
Arabamı kırdın. <laughs> Arabamı tamir etmeliyim. Hemen tamir edeyim.
Ben tam ben tahmin ederim. Zorlaşma.
Sen niye zahmet ediyorsun o kötü?
Çünkü çünkü em,
Kötü de olsa yardım etmemiz gerekir değil mi?
Herkesin bir şansa ihtiyacı var değil mi?
hı hı, iyi olursa kötü olur biz iyiler. İyiler e, iyiler
Ha.
Her zaman yardım eder.
evet. Ay kalktı fırlattı.
İyiler mutlaka iyiler mutlaka kazanır mı?
Evet.
Tamam. Bunların galiba uykusu mu gelmiş? Biraz yorulmuşlar mı?
Yok.
Savaşmaktan yorgun mu düşmüşler?
Yok. Güneşleniyorlar.
Ejderha da oturmuş.
Hı hı.
Aa, sen kafandaki saçların peruğun düşmüş.
Em, e, sen de iyi olmak istiyor musun? Kötü.
Evet. Ejderhanızı sürebilir miyim?
Evet ama dikkatli ol.
Hayır, bence bu kötülük yapacak.
Tamam. <laughs> Ejderha artık benim.
Ben de. Ben de.
Hepinizi ezdim.
Ben de. Ben de.
Dur bu uçar üstüne atlar dur.
Hey baba. Anne anne anne.
Hani?
Bu. Ben bunun gorili oluyor.
Gorili mi?
Aa goril geldi. Aa goril beni aldı.
Ayağı kırık
Oraya atma goril. Oraya atma goril. Buraya at. Dağılır orada. Aa!
Eyvah.
Çekicim olamaz. Çekicim nerede? Goril çekicimi attı.
Bu yeşilin. Bu yeşilin.
Öyle mi?
Aha, ben yeşilin go- ben yeşilin goriliyim. Yeşilin iyi canım.
Tamam, onu kurtarmışsın. İyi oldu.
Hı.
Ben gidip çekicimi alıp geleceğim. Görüşeceğiz sizinle.
Yavaş.
Yavaş goril. Goril çekicimi verir misin? Ben iyi olmaya karar verdim goril.
Tamam.
Teşekkür ederim goril yine kandırdım onları. Kötüler asla iyi olmaz.
Neden olmasın?
Hayır goril bu sefer arabamı parçaladı. Arabası parçalandı zaten yeteri kadar.
Bir de e, orası yırtıldı.
Aman tanrım yırtmış. Goril iyi olsam beni affeder misin?
Evet.
Yine kandırıyor olabilir mi?
Kandırıyor musun?
Arkadaşlar hayır şu arabam bozulmuş.
Ejderhaya sor. İnanıyor mu? Ejderha ateş atıyor.
Kılıcınızı tamir eder misiniz?
Yap. Ben ya ben tamir ben tamir ettim. Bu sefer kandırıyor musun?
Hayır ben iyi olacağım.
Acaba bu topu atabiliyor mu ejderha?
Tamam. Ya o ateş atıyor. Aya. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Videolarıma abone olmayı unutmayın.